Herkese selam, hepiniz yeni bir PUBG Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda PUBG Mobile Lite'da bedava bir şekilde emoji nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar göstermeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bunlar benim için önemli. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar ilk önce bakın profile gireceğiniz ID'nizi kopyalamak önemli. Ben bir profile gireyim, ID nasıl kopyalanır onu göstereyim size. Sağ üstten profile girdikten sonra arkadaşlar bakın yukarıda ID'miz yazıyor. O ID'yi kopyalayacağız. Birazdan açıklamalar kısmında verdiğim linkten gireceksiniz. Bu site nasıl yapıldı şimdi göstereyim. O siteye gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar burada PUBG Mobile Lite'ın sitesine girdik. PUBG Mobile Lite'ın sitesi açıklamalar kısmında var. Oradan girebilirsiniz. Girdiğiniz zaman böyle bir ekran gelecek. Böyle bir ekran geldiği zaman arkadaşlar ilk kısma ID'nizi yazacaksınız. Ben hemen ID'mi yazayım. Ben kopyalamıştım zaten videoda gördüğünüz gibi yapıştıracağım, burada yapıştırayım. Sonra arkadaşlar redeem code yere yazdığım şeyi yazın. Hemen büyük harflerle hepsi PUBG Mobile, bir dakika, Mobile, İ'ledir arkadaşlar, I ile haberiniz olsun. Love E U yazacağız arkadaşlar. Sonra buraya da güvenlik kodunu yazıyor. Bakın o sağda yazıyor 85 59. Arkadaşlar hızlı olun, bakın redeem kodlar sürede bitebilir. Sonra buradan redeem diyeceğiz. Bir dakika ben bir şey yanlış yazdım. Bir saniye arkadaşlar. PUBG bir dakika. PUBG lan bir dakika. Mobile Love E U. Bir dakika şey değiştirin de. ID yazmamışız ya. Bir dakika. Tamam ben de dedim ki neden olmadı. 0758 redeem diyelim. Evet ismim bu arkadaşlar. Ben öyle bir tane hesap açtım zaten size dediğim gibi. Ok diyelim. Redeem, evet hesabımıza geldi. Şimdi oyuna gireyim size göstereyim. Arkadaşlar oyunumuza girdik. Şimdi bakın girdikten sonra mesaj kutusuna bakacağız. Ayarların solunda hemen basalım, yukarı kısımda kod kullan, kullan demiş. Hemen basalım. Evet ve dansımız gelmiş. Al diyelim, direkt bir şekilde aldık. Tamam diyelim, kapatalım. Envanter, bir dakika yanlış yere bastım. Envantere basalım. Yeni hesap açtığım için böyle uyarılar veriyor. Tamam. Buna basalım, dansımızı edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dansımızı aldık. Bu süre kaç gün olduğuna da bakalım hemen. Bence güzel bir dans arkadaşlar. Fazla kişi bu kodu bilmiyor. Siz ilk bileceksiniz. Hemen tekrardan basalım. İsmi Los Angeles Tutkusu. 3 günlük arkadaşlar. Bence idare eder. Bu videomuz da bu kadardı. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.